Fabrika, iş, tarla, tahıl yaparken, Türk dilini Türkçe akıl yaparken, camiyi yıkmadı okul yaparken, dilimiz kutsaldı derdi Atatürk.
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de Balıkesir'e uzanıyoruz. Değerli kalem, şair, yazar, eğitimci Emine Özcan. Buyurun efendim, sahne sizin. Kocaman bir alkış alalım lütfen.
İyi akşamlar. Bu güzel gecenin sebep ve sonuçlarına Fatma Hanım'a ve Orhan Bey'e minnet ve teşekkürlerimle, tüm duyarlı yüreklerin emeklerine saygı ve hürmetlerimle. Ben Balıkesirli Erdek ilçesinden geliyorum. Eğitimci şairim, emekli öğretmenim. Bugün atamın huzurundaydık. Atama minnet ve şükranlarımızla birlikte onun ruhuna Fatihalar okuduk. Eminim hepsinin ruhuna ulaştı ve huzur içerisinde onların ruhları şad oldu. Şimdi atamın bize bir mesajı var. Bu mesajı da biz ona bu eserimizle verdik. Ben kendi şiirimi değil, antolojimizden bir sayfa açacağım. Bu açtığım sayfa atamın bize mesajı olacak. Sizlere onu seslendirmeye gayret edeceğim. Atatürk, dar gününde millet ile el ele vererek tutundu Kemal Atatürk. Bir millet ki koymuş ise gönüle, yiğit komutandı Kemal Atatürk. Vatan, vatan oldu bilgeliğinde, saklanır milletin belgeliğinde, uyanan hainin gölgeliğinde, bularak çatandı Kemal Atatürk. Ecdadı onulmaz hasta sananı, haçını süslemiş tasta Fransız, İngiliz, posta Yunan'ı denize, denize atandı Kemal Atatürk. Gönüllerde her an aziz oluşun, cepheden cepheye ani dalışın, dedi bize hep övünün, çalışın. Ölümü kuşandı Kemal Atatürk. Nazmiyem kolay mı onsuz gülmemiz, sayesinde bugünlere gelmemiz, unutmadan onu gerçek bilmemiz, bir önder insandı, insandı Kemal Atatürk. Nazmiye Çelebi hanımefendinin şiiri. İyi akşamlar.
Emine Özcan hocamıza bu nazik davranış için teşekkür ediyoruz.